Merhaba. Bugün elimizde Arnold Bennett'in 100 yılı aşkın bir süre önce yazdığı ama yani şaşırtıcı derecede bugüne seslenen bir eseri var. Şeyin adı Zihinsel Verimlilik ve Erkeklerle Kadınlara Diğer İpuçları.
Evet, evet.
Bennett adeta bir zaman yolcusu gibi zihnimizi nasıl daha verimli kullanırız, hayatı dolu dolu nasıl yaşarız, hatta başarı ve mutluluğu nasıl yakalarız, bayağı kafa yormuş bunlara.
Aynen.
Senin için bu metinlerden en can alıcı, belki biraz da böyle ters köşe yapacak noktaları derledik. Hazırsan Bennett'in düşünce dünyasına birlikte şöyle bir derinlemesine bakalım diyorum.
Kesinlikle ilginç bir yerden başlıyor Bennett. Düşünsene, tam da o fiziksel sağlığın, işte kasların, diyetlerin falan popülerleşmeye başladığı bir dönem.
Evet, tam o zamanlar.
Peki ya zihnimiz? Hani neden bedenimize gösterdiğimiz özenin yarısını bile zihnimize göstermiyoruz? Spor salonları dolup taşarken zihinsel kaslarımız, yani konsantrasyonumuz, anlama yeteneğimiz neden ihmal ediliyor?
Çok doğru.
İşte bu sorgulamayla başlıyor her şey. Zihinsel verimlilikten kendini tanımaya, geçmişle hesaplaşmaktan evlilik, başarı mitlerine, oradan da ta iç huzura uzanan bir yolculuk bu aslında.
Bu müthiş bir soru gerçekten. Vücudumuz için saatler harcıyoruz belki ama zihnimiz sanki kendi kendine yetecekmiş gibi davranıyoruz çoğumuz. Bennett tam da buraya parmak basıyor yani.
Hı hı.
Diyor ki çoğumuz zihnimizin potansiyelinin çok altında yaşıyoruz ve içten içe bunun farkındayız aslında.
Evet, evet.
O ah keşke şu konuda daha bilgili olsaydım ya da zihnimi toparlayıp daha iyi odaklanabilseydim sızlanmaları sanırım hepimizin aşina olduğu hisler bunlar. Değil mi? Aynen öyle. Bennett buna zihinsel gevşeklik adını veriyor hatta. Ve çözüm için de iki anahtar sunuyor. Bir, irade gücünü bilemek. İki, zihinsel mekanizmayı yani düşünme biçimimizi formda tutmak. İrade gücü ve zihinsel mekanizma. Ama hemen böyle büyük heveslerle yola çıkıp duvara toslamamak için kritik bir uyarısı var. Küçük başla, devasa hedefler yerine.
Mesela diyor ki, bir ay içinde Herbert Spencer'ın kısacık eğitim kitabını 2 kez oku. Önemli yerlerin altını çiz. Böyle yönetilebilir bir hedef koy kendine. Anladım. Bu küçük zafer hissi inan devam etme isteğini acayip ateşliyor.
Bu küçük başla tavsiyesi çok mantıklı geldi. Hepimiz o büyük yeni yıl kararlarının nasıl suya düştüğünü biliriz yani. Peki ya şu tavsiyesi? Planlarınızı hemen herkese anlatmayın. Bu biraz ilginç geldi bana. Neden ki?
Çünkü diyor ki, insanlar bir değişim arifesinde olduklarında çevrelerinden genellikle destek yerine böyle alaycı gülümsemeler, hatta küçümseme görebilirler.
Ha evet doğru. Yine neye heveslendi bakalım bakışları.
Aynen. Bu da insanın şevkini kırar tabii. O yüzden sessizce çalışın diyor, meyvelerini toplamaya başladığınızda zaten herkes fark edecektir. Bir de zaman yaratma meselesi var.
Evet.
Zihin çalışmasını boşluklara sıkıştırmak yerine bilinçli olarak başka bir aktiviteden zaman ayırın diyor. Belki de ironik bir şekilde hani ima ettiği gibi aşırı fiziksel egzersizden mesela.
Anladım. Yani zihinsel gelişim için özel bir alan, özel bir zaman açmak lazım. Peki bu zamanı nasıl değerlendireceğiz? Bennett'in zihinsel jimnastik dediği şeyler neler tam olarak? Var mı somut önerileri?
Var var, birkaç tane var. Şiir ezberlemek mesela, konsantrasyon için birebir.
Şiir ezberi.
Okuduğum bir metni, diyelim bir sayfayı, bitirir bitirmez kendi kelimelerinle özetlemeye çalışmak. Bu da hem anlama hem hatırlama becerisini geliştirir.
Mantıklı ve en önemlisi yazmak. Bennett yazmanın altını ısrarla çiziyor. Ama öyle sıradan bir günlük değil ha. Nasıl yani?
Kendi duygularımızdan çok dış dünyadaki gözlemlerimize odaklanan daha analitik bir jurnal tutmak, denemeler yazmak, okuduğun kitaplardan notlar almak, hatta beğendiğin pasajlardan kendi küçük antolojini oluşturmak.
Anladım.
Yazma eylemi düşünceleri havada uçuşmaktan kurtarıp somutlaştırıyor resmen.
Bu journal fikri önemliymiş. Yani sadece bugün canım sıkkındı değil de bugün şunları gözlemledim ve bunlar bana şunu düşündürdü gibi bir yaklaşım. Peki ya düşünme egzersizi? Sanırım bu da zihin kontrolüyle ilgili değil mi?
Evet, bu biraz daha ileri seviye gibi duruyor ama temel mantık aynı. Zihni kontrol altına almak. Bennett'in bir okuyucusu, bir Oxford hocası düzenli meditasyonun önemini vurguluyor.
Meditasyon mu? O zamanlar bile.
Evet, amaç ne? Zihnin sürekli başkalarının fikirlerini pasifçe tekrar etme eğilimini kırmak ve duygusal çalkantılara kapılıp gitmesini önlemek. Her gün sadece 10 dakika bile olsa belirli yüce düşüncelere odaklanmak.
Peki Bennett ne diyor buna?
Bennett de zihin kontrolünün önemini kabul ediyor. Hatta Annie Besant'ın Düşünce Gücü kitabını öneriyor bu konuda. Yani diyor ki zihnin efendisi ol, kölesi değil.
Zihnin efendisi olmak, bu bizi sanırım kendimizi ve başkalarını anlama konusuna getiriyor. Bennett'in burada da ilginç tespitleri var değil mi? Özellikle şu, başkaları bizi nasıl görüyor meselesi.
Hem de nasıl? Bennett diyor ki, başkaları üzerinde bıraktığımız etkiyi, yani imajı asla tam olarak bilemeyiz. Senin kendi kafandaki ben portresiyle en yakın arkadaşının zihnindeki sen portresi büyük ihtimalle farklı.
Gerçekten mi?
Hatta bazen aynada kendi yansımamıza baktığımızda bile bir anlık yabancılık hissetmez miyiz? Bu kendimizle aramızdaki mesafeyi gösteriyor aslında. Bu biraz ürkütücü ama bir o kadar da doğru geliyor kulağa. Ve şu tespiti de var. İyi bir izlenim bırakmak için çabalamak genellikle ters teper.
Evet, insanlar sizin yapmacık olduğunuzu, sadece iyi görünmeye çalıştığınızı anlarlar diyor. Gerçek etki siz farkında bile olmadan kendiliğinden ortaya çıkar.
Aynen öyle. Hatta bir annenin bile çocuğunun tüm kusurlarını gördüğünü ama onu yine de sevdiğini söylüyor. Yani insanlar sandığımızdan çok daha keskin gözlemciler aslında. Karakter yargıçları gibi.
Vay be.
Ve işin ilginç yanı bizi en çok tanımlayan, arkadaşlarımızı belki de en çok rahatsız eden özelliklerimizin genellikle farkında bile olmadıklarımız olması.
Cidden mi? Farkında değil miyiz?
Genellikle değiliz diyor Bennett. Bu durum diyor bizi biraz daha mütevazı olmaya itmeli. Başkalarının kişisel alanına, düşüncelerine daha saygılı yaklaşmalıyız.
Peki birini değerlendirirken neye bakmalıyız o zaman? Kriter ne olmalı? Bennett'in cevabı net. Temel nezaket ya da onun deyimiyle kalp iyiliği, yani kindness of heart. Arkadaşlıkta bunun olmazsa olmaz olduğunu ve genellikle geniş bir bakış açısıyla birlikte geldiğini söylüyor. Kalp iyiliği ve geniş bakış açısı. Bağlantılı yani.
Evet, hatta oldukça iddialı bir laf ediyor. Dar görüşlü insanlar asla gerçekten iyi kalpli olamazlar. Bu üzerinde düşünmeye değer bir iddia bence. Dar görüşlü insanlar iyi kalpli olamazlar. Bu gerçekten sert bir yargı. Ama belki de kastettiği şey, hani başkalarının farklılıklarını anlayamayan, empati kuramayan birinin gerçek anlamda nazik olamayacağıdır, değil mi?
Olabilir, evet. O yönden bakınca mantıklı.
Peki bu kendini ve başkalarını anlama çabası geçmişimizle olan ilişkimizi nasıl etkiliyor? Bennett'in geçmişe takılıp kalma konusunda da radikal fikirleri vardı sanki. Evet. Özellikle yeni başlangıçlar yapma konusunu ele alırken, mesela yeni yıl kararları gibi, asıl engelin geçmişe olan yapışkanlığımız olduğunu söylüyor.
Yapışkanlık, güzel tabir. İlerlemek istiyorsak geçmişle bağları koparmak şart diyor. Hatta şöyle bir lafı var. Hayat sürekli bir geçmişi inkar değilse hiçbir şeydir. Bu bayağı keskin bir ifade. Geçmişi sürekli inkar etmek. Kulağa biraz acımasız geliyor ama sanırım kastettiği şey geçmişin hatalarına veya alışkanlıklarına esir olmamak, değil mi?
Aynen öyle. Pişmanlık veya uzun süren yas gibi duygulara da pek sıcak bakmıyor.
Öyle mi? Neden?
Hiç bakmıyor. Pişmanlığı faydasız bir ruhsal haz biçimi olarak görüyor. Aşırı ve uzun süren yası ise ölen kişinin anısına bir saygısızlık, hatta bir tür kendini şımartma olarak nitelendiriyor.
Kendini şımartma mı? İlginç.
Çünkü bunlar bizi geçmişe hapsedip şimdiki anı yaşamaktan alıkoyuyor diyor.
Ama daha yaygın olan sorun geçmişe yönelik mantıksız bir bağlılık. Şu, hep böyle yaptık, demek ki böyle yapmalıyız veya bunu hiç denemedik, o zaman yapamayız kalıpları.
Aha evet, o kalıplar.
Bennett'in komik bir şapka örneği var. Adam yıllardır aynı tip şapkayı giydiği için yenisini almanın imkansız olduğunu düşünüyor. Karısı onu mağazaya götürüyor, yeni bir şapka alıyor ve eskisini tezgahtara bırakıveriyor. İşte imkansız dediği şey bu kadar basit aslında.
Bu şapka hikayesi harika. Gerçekten de ne kadar çok imkansız dediğimiz şey aslında sadece alışkanlıklarımızın veya korkularımızın ürünü. Bennett diyor ki, geçmişi bir ders olarak görün ama ona takılıp kalmayın, hayal gücünüzü kullanarak yeni yollar çizin.
Aynen.
Peki hayatın geneline bakış, o meşhur dükkan metaforu ne anlatıyor tam olarak?
Bu koşuşturmanın anlamı ne gibi temel sorularla ilgili. Bennett diyor ki, çoğu insan hayatının bir muhasebesini yapmayı, bir envanter çıkarmayı ihmal ediyor.
Envanter çıkarmak. Tıpkı bir dükkan gibi düşünüyor hayatı. Raflar ne olduğu belirsiz mallarla dolu, kasada ne kadar para olduğu bilinmiyor. Arka odada hayali kurulan o rahat köşe bir türlü düzenlenemiyor. İnsanlar genellikle iş işten geçene kadar bu dağınıklıkla yüzleşmiyorlar. Bu çok güçlü bir benzetme, kendi hayat dükkanımızın envanterini çıkarmak. Peki Bennett'in çözümü ne? O hayali vaaz dediği bölümde ne tavsiye ediyor bize?
Orada çok net bir mesajı var. Gelecekteki varsayımsal bir mutluluk uğruna şimdiyi feda etmeyin. Yani anı yaşamı diyor gibi ama daha derin bir yerden. Sürekli bir şeylere hazırlanırken yaşamayı kaçırmayın diyor. Şu an deneyimlediğiniz an hayatın ta kendisi. 20 yıl sonra ulaşacağınızı umduğunuz o daha iyi zamandan çok daha gerçek.
Doğru.
Mutluluk büyük ölçüde mizaç meselesidir. Çabalayarak elde ettiğinizden fazlasına sahip olmanız zor. Asıl mesele şu anki hayatınıza yerleşmek, onu olduğu gibi kucaklamak.
Şu anki hayata yerleşmek, bugünümüzün mindfulness ya da anı yaşa felsefesine ne kadar benziyor. Bennett 100 yıl öncesinden bugünün popüler kavramlarına dokunmuş adeta.
Kesinlikle.
Peki ya evlilik ve başarı gibi daha toplumsal konular? Orada da böyle kalıpları yıkan, ezber bozan fikirleri var mı?
Olmaz mı? Mesela evliliğin devlete karşı bir görev olduğu fikrine şiddetle karşı çıkıyor. Diyor ki, insanlar devlete hizmet etmek için falan evlenmez. Tamamen kendi kişisel istekleri, arzuları ve hatta rahatlıkları için evlenirler.
Vay!
Bencilce ama dürüstçe mi diyor yani.
Aynen. Bencilce görünebilir ama son derece doğal ve dürüst bir yaklaşımdır diyor. Evlilik yaşının yükselmesi veya doğum oranlarının düşmesi gibi trendleri de ahlaki bir bozulma olarak değil, değişen ekonomik ve sosyal şartlara bir uyum olarak görüyor.
Mantıklı bir bakış açısı aslında.
Hatta bu konuda davranışların koşullara göre şekillendiğini anlatan, adını vermediği ama muhtemelen Malthus'un bir eserine X olarak bahsediyor, gönderme yapıyor.
Yani evlilik tamamen kişisel bir tercih ve macera, öyle mi anlıyoruz? Peki bu maceranın riskleri ve ödülleri neler Bennett'e göre? Bekar bir erkeğin gözünden bakarak bir liste yapıyor adeta. Riskler: özgürlüğün kısıtlanması, yalnız yaşlanma korkusu, ki evliliğin buna çare olmayabileceğini, eş ölürse durumun daha trajik olabileceğini de ekliyor. O da doğru.
Çocuklarla ilgili endişeler, hiç olmaması, ölmesi, hayal kırıklığı yaratması gibi ve tabii ki aşkın bitme ihtimali, hatta çoğu evlilikte tutkunun 3 yıl içinde söndüğünü iddia ediyor.
3 yıl mı? Bu oldukça pesimist bir bakış açısıymış. E peki ödüller ne o zaman? Neden bunca riske rağmen evlenmeye değer görüyor ki?
İki temel ödül sayıyor. Birincisi, başka hiçbir ilişkide bulunamayacak türden benzersiz bir yoldaşlık hissi.
Yoldaşlık.
İkincisi ise ne olursa olsun bitmeyen bir ilgi çekicilik. Yani kötü giden bir evlilikte bile eşlerin birbirine olan bu merakının, ilgisinin devam ettiğini, bunun da tamamen boşluktan daha iyi olduğunu söylüyor.
Yani kavga bile olsa ilgisizlikten iyidir mi diyor?
Bir nevi sonuçta tüm risklere rağmen bu maceranın yaşanmaya değer olduğunu ima ediyor.
İlginç bir denge gerçekten. Peki farklı evlilik anlayışları hakkında ne düşünüyor? Şu İngiliz ve Fransız usulü karşılaştırması vardı. O nasıldı?
Evet, o da çok keyifli bir bölüm. İngiliz usulünü romantizme dayalı, kalbin sesini dinleyen, aşk için her şeyi göze alan bir yaklaşım olarak tanımlıyor.
Klasik romantik aşk yani.
Aynen. Fransız usulünü ise daha mantıklı, pazarlığa dayalı, uzun vadeli uyumu ve özellikle mali güvenceyi gözeten bir sistem olarak görüyor.
Mantık evliliği gibi.
Evet. İngilizler Fransızları hesapçı bulurken, Fransızlar da İngilizleri fazla tedbirsiz buluyor. Bennett, kişisel olarak romantik İngiliz tarzına daha yakın dursa da Fransız mantığının rasyonelliğini takdir ediyor.
İkisinin de haklı yanları var diyor yani.
Hı hı. Hatta İngiliz sisteminin biraz daha fazla çeyiz, dowry ile daha sağlam olabileceğini düşünüyor. Ve şu ilginç öneriyi yapıyor. Eğer aşk bir türlü kapınızı çalmıyorsa neden Fransız usulü bir mantık evliliğini denemeyesiniz ki?
Ciddi mi?
Evet, özellikle belli bir yaşa gelmiş ve hiç aşık olmamış biri için bu hiç evlenmemekten daha iyi bir seçenek olabilir diyor.
Vay canına. Aşk yoksa mantık evliliği yapın demek. Hem de bunu bir İngiliz yazarın söylemesi oldukça cesur o dönem için.
Başarı konusunda da benzer şekilde ezber bozan fikirleri var mıydı? Özellikle şu Benjamin Franklin eleştirisi dikkatimi çekmişti.
Kesinlikle. Başarı konusunda da yerleşik mitleri yıkıyor resmen. Diyor ki, başarı ister bilimde, sanatta, politikada, ister para kazanmada olsun, tanımı gereği çoğunluk için mümkün değildir.
Neden?
Çünkü başarının özü kalabalıktan sıyrılmaktır. Zaten ekliyor, çoğunluk bunu gerçekten istemez de. Ortalama bir insan büyük bir siyasi güç altında ezilir, sanata ya da bilime o kadar derin bir tutku duymaz, sadece yeterli parayı ister, muazzam bir servetin peşinde koşmaz.
Doğru aslında. Herkes CEO olmak istemez.
Aynen ve en önemlisi başarının o meşhur Benjamin Franklin metoduyla, yani sürekli çalışkanlık, tutumluluk, erdem listeleri tutmak gibi şeylerle elde edildiği fikrini tamamen reddediyor. Franklin'in otobiyografisini iğrenç ve yanıltıcı buluyor.
İğrenç mi? Bayağı ağır konuşmuş.
Özellikle Franklin'in her gün kendi erdemlerini kontrol edip hatalarını kırmızı mürekkeple işaretlemesi gibi aşırı özbilinçli ve hesapçı tavrını itici buluyor Bennett. İğrenç ve yanıltıcı. Çok sert ifadeler. Peki Franklin gibi çalışkanlık ve erdem timsali bir figür rol model değilse başarı nasıl geliyor Bennett'e göre? Daha da şaşırtıcı bir iddiası vardı sanki. Başarılılar başarısızlardan daha iyi olmak zorunda değil mi diyordu.
Aynen öyle diyor. Başarılı insanların genellikle başarısız olanlardan daha çalışkan, daha tutumlu veya hatta daha zeki olmadığını savunuyor. Kendi gözlemlerine dayanarak söylüyor bunu. Yani başarılılar arasında tembeller, müsrifler falan da var mı diyor.
Var diyor. Hatta pek de parlak zekalı olmayanlar bile var diyor. Başarının sırrı genellikle dikkatli planlama veya metodik çalışma da değil ona göre.
E peki ne o zaman? Nasıl başarılı oluyor bu insanlar?
Üç tür başarı tanımlıyor. Birincisi saf şans. Tıpkı kumarda sürekli aynı rengin gelmesi gibi. Bazı başarılar tamamen tesadüfidir. İnsanlar şansa inanmak istemediği için bu kişilere gizemli güçler atfederler. Ama aslında ortada sadece şans vardır.
Tamamen şans yani. İlginç. İkincisi neydi? Şans değilse özel bir yetenek mi?
Evet, ikincisi başarma yeteneği. Bu kişiler belki o büyük başarıyı tam olarak hak etmiyor olabilirler ama başarılı olmak için özel bir içgüdüleri, bir yetenekleri vardır.
Nedir bu özellikler peki?
Başarıya karşı doymak bilmez bir istek, tembel bile olsalar sürekli fırsat kollayan bir uyanıklık, risk alma cesareti ve en ilginci, genellikle sağduyuya tamamen aykırı görünen çılgınca projelere inanılmaz bir inatla sarılma.
Yani biraz gözü karalık ve inatçılık mı demek istiyor? Çoğu insanın bu iş tutmaz dediği şeylere inanmak gibi.
Aynen öyle. Körü körüne inanırlar ve bazen haklı çıkarlar.
Peki ya üçüncü tür? Hani o gerçekten hak edilen başarılar.
Evet, üçüncüsü. <laughs>
Üçüncüsü, üstün liyakat. Bennett bunun en nadir başarı türü olduğunu söylüyor, belki %10'dur diyor ama var olduğunu kabul ediyor. Bu tür başarılar tartışmasızdır, açıklama gerektirmez ve bizim adalet duygumuzu tatmin eder. Gerçekten yetenek, çalışma ve liyakatle elde edilmiş başarılardır bunlar.
Anladım. Şans, özel bir başarma içgüdüsü ve nadiren de olsa gerçek liyakat. Başarıya dair oldukça farklı bir bakış açısı sunmuş. Peki Bennett'in kitaplarla olan ilişkisi nasıldı? Orada da sıra dışı fikirler var mıydı? Özellikle şu okumayacaksan bile kitap al tavsiyesi çok konuşulur ya.
Evet, kitaplar konusunda da kendine özgü bir duruşu var. Öncelikle o dönemde yaygınlaşan ucuz seri basım klasiklerin değerini teslim ediyor. İşte Cassell's, Temple Classics, Everyman's gibi seriler. Kendi ilk kitabında da böyle bir seriden almış zaten.
Ama bir yandan da eleştiriyor sanki.
Evet, diyor ki, bunlar gerçek bir kütüphanenin omurgasını oluşturamaz. Çünkü seri halde aynı formatta basılmak kitabın bireysellik aromasını çalıyor. Hepsi aynı üniformayı giymiş gibi oluyorlar ve bu da kitabın özel karakterini zedeliyor ona göre.
Bireysellik aroması. Kitaplar için ne güzel bir tabir. Peki ya boyut meselesi? Milton'ın Kayıp Cenneti gibi büyük eserlerin küçük basılmaması gerektiğini söylüyordu sanırım, doğru mu?
Aynen öyle. Boyutun estetik ve hatta ahlaki bir değeri olduğunu savunuyor. Paradise Lost'u yelek cebine sığacak boyutta basarsanız o artık Paradise Lost değildir diyor resmen.
Vay canına.
Milton gibi bir eser sağlam, büyük bir formatı, kaliteli bir kağıdı ve uygun bir puntoyu hak eder. Boyut, kitabın ağırlığını, ciddiyetini ve önemini hissettirmeli diyor. Bu da ilginç bir estetik yaklaşım gerçekten. Peki gelelim o meşhur tavsiyeye. Neden okumayacak olsak bile kitap almalıyız? Bu biraz israf gibi görünmüyor mu ilk bakışta? Bennett tam da bu israf eleştirisine karşı çıkıyor işte. Diyor ki, her tutkulu kitap severin rafında okunmamış, belki de hiç okunmayacak kitaplar vardır. Kendisi filozof Berkeley örneğini veriyor. Onu okuyabileceği koşullara hayal bile edemediğini ama yine de aldığına pişman olmadığını söylüyor.
Neden peki? Okumayacaksa neden pişman değil?
Çünkü bir kitabın rafta durmasının bile okunmasa dahi sahibine bir erdem kattığına, ruhu beslediğine inanıyor. Her kitabı okumak gibi bir görevimiz yok çünkü zaten tüm literatürü okumak imkansız.
Yani kriter ne olmalı kitap alırken? İki soru yeterli diyor. Kitabın iyi olduğundan emin misin? Ona sahip olmayı gerçekten istiyor musun? Cevap evetse al, okuyup okumayacağın ikinci planda. Kitabın varlığının bile bir erdem katması. Bu gerçekten radikal ama bir o kadar da romantik bir fikir aslında.
Kitaplardan sosyal hayata geçersek, Bennett'in geleneklere bakışı nasıldı? Hani o küçük yapaylıklar eleştirisine katılıyor ama gelenekleri de savunuyor demiştik. Bu biraz çelişkili değil mi?
İlk bakışta öyle görünebilir ama Bennett aradaki farkı güzel açıklıyor bence. Modern hayatın anlamsız küçük yapaylıklarından o da hoşlanmıyor ama sosyal gelenekleri yani conventions yerleşmiş davranış kalıplarını savunuyor.
Neden peki? Fark ne? Çünkü diyor ki bu gelenekler tıpkı sanattaki form gibi bir bahçenin düzeni, bir şiirin yapısı, bir resmin kompozisyonu gibi hayatın formudur. Hayatı koruyan, ona bir çerçeve çizen, duyguları ifade etmek için bir araç sunan yapılardır bunlar.
Anladım, bir nevi iskelet gibi.
Evet, çoğu zaman sembolik anlamlar taşırlar. Mesela başkalarının duygularına saygı göstermek gibi. Örneğin kartvizit bırakma gibi bugün bize çok yapay gelen bir geleneğin aslında sosyal bağları sürdürmenin pratik ve zaman kazandıran bir yolu olduğunu savunuyor. Her seferinde uzun uzun sohbet etmek yerine bu küçük jest ilişkiyi canlı tutuyor.
Yani gelenekler hayatı kaostan kurtaran, ona bir düzen ve anlam katan formlar aslında. Peki ya o sürekli yüksek amaçlar peşinde koşmayın uyarısı? O ne anlama geliyor?
O da bununla bağlantılı aslında. Bennett, kuralların ve disiplinin bir etkinliğe güzellik kattığını söylüyor. Vahşi bir kaplanın hayatıyla düzenli bir hayatı karşılaştırıyor hatta. Sürekli sadece öze, gerçek olana odaklanmak, hep yüksek amaçlar peşinde koşmak, insan doğasına aykırı ve yorucu diyor.
Yani biraz rahatlamak lazım mı diyor.
Aynen. Hayatta hem yapay olana, yani geleneklere, formlara, hem de gerçek olana, içten duygulara, derin düşüncelere yer vardır. Gelenekler bu dengeyi kurmamıza yardım eder ve bizi katı, kendini beğenmiş erdemli ukalalar olmaktan kurtarır. Sürekli sadece öze odaklanırsak çekilmez oluruz diyor.
Denge. Sanırım Bennett'in felsefesinin anahtarı bu kelime. Peki tüm bu zihinsel egzersizler, kendini anlama çabaları, geçmişle hesaplaşma, toplumsal normları sorgulama, tüm bunlar nereye varıyor? Nihai hedef iç huzur mu? Bennett bunun sırrını da veriyor mu bize?
Evet, son bölümlerde iç huzurun ve memnuniyetin yani contentment'ın sırrına odaklanıyor ve bu sırrın kaynağının zihinsel veya fiziksel gerçeklerden değil, ruhsal bir gerçekten geldiğini söylüyor.
Ruhsal bir gerçek mi? Nedir o?
İnsanın içinde zihninden daha yüksek bir şeyin ruh, benlik, öz, ne dersen de olduğu ve bu özün aslında zihni kontrol edebileceği bilinci. Zihin asi bir hizmetkar gibidir ama düzenli meditasyonla yani derin düşünme egzersizleriyle kontrol altına alınabilir.
Peki ne üzerine düşüneceğiz bu meditasyonlarda? Bennett'in özel önerileri var mı bu konuda?
İki temel konu öneriyor. Birincisi,
Evrendeki enerjinin veya yaşam gücünün yok edilemezliği, yok edilemezlik.
diyor ki etrafımızdaki her şeyi, kullandığımız jiletten tarladaki ineğe, en önemlisi de kendi içimizdeki ben dediğimiz öze kadar kaplayan tek bir temel güç vardır. Ve bu güç yok edilemez, ezelden beri vardır, ebediyete kadar var olacaktır. Bu düşünceyi içselleştirmek, kendi özümüzün de ölümsüz olduğu, dünyevi olayların gelip geçici etkilerinin ötesinde olduğu bilincini getirir. Bu da derin bir sakinlik, bir calm verir. Başına ne gelirse gelsin, özünün zarar görmeyeceğini bilmek.
Bu gerçekten güçlü bir düşünce. Varlığın temelindeki o sürekliliği hissetmek. Peki ya ikincisi? İkinci konu neydi?
Enerjinin birliği. Eğer tüm evreni kaplayan güç tek ise, o zaman mantıken ben ve sen arasında özde bir ayrım yoktur. Hepimiz aynı temel enerjinin farklı tezahürleriyiz.
Yani hepimiz biriz mi demek istiyor?
Özünde evet, Bennett burada bir Hint atasözünü hatırlatıyor. Delhi yolunda 100 adamla karşılaştım ve hepsi kardeşimdi. Bu farkındalık ne getirir? Evrensel bir sempati, derin bir hoşgörü ve yargılamayı bırakma eğilimi.
Yargılamamak.
Evet. En sevimsiz gördüğünüz insana, bir sarhoşa veya şiddet uygulayana bile saf bir şefkatle yani charity ile bakabilmeyi sağlar. Çünkü bilirsin ki o da belki evriminin farklı bir aşamasında olan ama özünde seninle aynı olan bir varlıktır. Sakinlik ve şefkat. Yani Bennett'e göre gerçek memnuniyetin, iç huzurun formülü bu ikili meditasyonda yatıyor. Varlığın yok edilemezliğini düşünerek sakinleşmek ve varlığın birliğini düşünerek şefkat duymak. Ve ilginç bir şekilde çok düşünen mutsuz olur yaygın inanışının tam tersini söylüyor. Ne kadar derin düşünürsek o kadar mutlu olma potansiyelimiz artar diyor.
Öyle mi?
Aynen öyle. Gerçek mutluluk yüzeysel olandan kaçıp derine inmekle, evrenin ve kendi varlığımızın doğası üzerine kafa yormakla mümkün ona göre. Tabii bu yolun dünyevi hırsları törpüleyebileceğini, gençliğin coşkun enerjisine belki hemen hitap etmeyebileceğini de kabul ediyor.
Anladım.
Hayatın iniş çıkışlarını yaşamış, hayal kırıklıkları tatmış olanlar için çok sağlam bir sığınak, bir içsel denge noktası sunuyor bu düşünce biçimi.
İşte böyle Arnold Bennett'in yüzyılı aşkın süre önce yazdıklarıyla zihin, yaşam ve mutluluk üzerine yaptığımız bu derinlemesine inceleme de burada sona eriyor sanki.
Zihinsel kondisyonu küçük adımlarla artırmaktan, kendimizi ve başkalarını daha dürüstçe görmeye,
Geçmişin parangalarından kurtulup anı yaşamaktan,
evet, evlilik ve başarı mitlerini sorgulamaya, kitaplara sadece bilgi kaynağı değil, ruh yoldaşı olarak bakmaya, sosyal geleneklerin görünmeyen değerini anlamaya ve nihayetinde iç huzuru derin düşüncede aramaya, Bennett bize ne kadar çok düşünecek malzeme bırakmış, değil mi? Gerçekten de öyle. Ve belki de en kalıcı mesajı o iç huzura giden yol tarifi. Zihni asıl efendisi olan ve evrensel, yok edilemez bir gücün parçası olan içsel benliğin hizmetine sunmak, sakinliği ve şefkati birer zihinsel kas gibi düzenli düşünce egzersizleriyle güçlendirmek.
Aynen. Peki Bennett'in bu zengin dünyasından sana en çok dokunan, işte bu dedirten fikir hangisi oldu? Belki de Bennett'in o hayatı bir dükkana benzettiği metafor üzerinde biraz daha durmak istersin. Kendi hayat dükkanının envanterini düzenli olarak çıkarıyor musun? Yoksa raflar karışık, kasa belirsiz ve o hep hayalini kurduğun içsel konfor bir türlü sağlanamıyor mu? Bu sorularla seni baş başa bırakalım şimdilik. Bir sonraki keşfimizde buluşana dek hoşça kal.